Eindhoven DAF Trucks'tan merhabalar. Buraya geldiğimizde bizi DAF'ın diğer kardeşleri Kenworth ve Peterbilt karşıladı. Bildiğiniz üzere bu üç marka PACCAR şirketinin üyeleri. İşte karşınızda bütün ihtişamıyla o krom detayları ve uzun burnu ile Peterbilt'in 579 modeli. Bu araçta PACCAR MX 13 litrelik bir motor bulunuyor. 510 beygir güç ve 2500 Nm tork sunuyor. Oldukça geniş bir kabini var. Flex Air süspansiyonu ile oldukça da rahat bir sürüş imkanı sunuyor. Aerodinamik yapı da çok önemli, görüyorsunuz. Bir diğer PACCAR üyesi Kenworth. Bu araç T680 modeli. Tamamen bir mühendislik harikası ve dayanıklılığın da sembolü. Yine 6x4 aks yapısı ve yine MX 13 litrelik bir motor var bu araçta. Yani şöyle anlatayım. Bu iki araç da Amerika'da en çok tercih edilen çekiciler arasında yer alıyor. Kenworth ve Peterbilt Amerika pazarında Cummins motorlu da alınabiliyor. Yaklaşık 600 beygire varan bir güç sunuyor o motorda. Ama Avrupa pazarında ise tamamen Euro 6 normlarına uygun PACCAR MX 13 litrelik motorla tercih edilebiliyor. Ülkemizde de görmek isterdik şahsen. Ama işte insan bakınca adeta etkileniyor. Muhteşem.